Bu ne ya? Şaka falan herhalde ya da ne bileyim sosyal deney.
Hangisine inanmadın Mineciğim? Sevgili anneciğimizin babamızı aldattığına mı yoksa tüm parayla kaçtığına mı?
Sen benim nereli olduğumu biliyor musun? Karadenizli.
Orada bir köy vardı uzakta ve artık o köy bizim köyümüzdü. Ama çok geçmeden anlayacaktık ki
Selamünaleyküm ağalar.
o köy bizi bağrına basmaya pek de hevesli değilmiş.
Haydi gözün aydın. Sonunda gelmiş sevdiceğim.
Artık biz diye bir şey yok. O ve kızları var. Bu beni bırakıp gittiğin için. Bu söylediğin yalanlar için.
Artık ne sen kaçabilin ne o kaçabilir.
Hala keçi gibi inatçısın. Dağ keçisi.
Dağ öküzü. Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin.
Hiçbir yere gidesim yok. Ben buralardayım.
Ha öyleli. This is Ordu!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk 14 Eylül Cumartesi Show TV'de.